DarkGamingTR'den herkese merhabalar, ben Kutlay ve bu, bu videomuzda server tanıtımı bölüm iki. Her neyse. Ee, bu server premium server değildir. Ve güzel bir server. Hemen buraya girmeye bakmayın. Böyle ilk başladığınızda şeyden başlıyorsunuz. Burada komutlar var. Komutlar. Hop, spawn. İlkten burada başlıyorsunuz. Faction yoktur. Sky'de Sky var. Neyse, göstereceğim hepsini. Burada ilk önce Sky P V P var. Böyle doğuyorsunuz buradan. Hop hop. Böyle Sky P V P'ler şu anlık var işte. Ondan sonra Hunger Games'lerimiz, Hunger Games'ler var. Bu bir Alman server'dır. Böyle. Ve P V P tam bilmiyorum. Troll Mine var. Troll Mine bilmeyenler için söylüyorum. Chest'ler olur. Chest'leri saatlik yaparsınız ama chest açılmaz. Direkt size gelir. Önce tahta kılıç, sonra yay, ok, otuz iki tane ok ve taş kılıç. Değişmiş olabilir. Ben en son oynadığımda öyleydi. Fall down vardır. Aşağı düşersiniz. Hani o Ender Dragon'u keserken can, can aldığı böyle kristal vardır ya, Ender kristal. Onları böyle aşağı düşerken aşağı altınızda olur. Vurursunuz onları, vurursunuz, vurursunuz, vurursunuz. Onlardan size itemler düşer. Diamond chest plate, Diamond zırh bile çıkıyor. Mario Party. Mario Party bir sürü oyunları vardır. Birisi mesela vuruyorsunuz, adamı lava atarsanız ölüyor. Mesela bu. Veya mayınlı bölge var. Buralarda pressure plate'ler var. Onlara basmadan şuraya ulaşmak mesela. Buraya ulaşmak. Öyle bir oyunlar var. Ender Games, Hunger Games'in neredeyse aynısı. Ama Ender chest'ler var. Normal chest yerine. Ve içindeki itemler bir sağa, bir sola, bir yukarı aşağı her yere gidiyor. Ender chest'ler de yok olabiliyor. Ve ilk başladığınızda böyle çok korkunç bir kadın sesi geliyor. Şu hala açılmadı. Rush. Rush çok sevdiğim bir oyundur. Belki videolarını çekerim. Rush, Mega Rush vardır. Rush'ta takım seçersiniz. Takım kit, kitleri boş verin. Onları siz görürsünüz. Takım seçersiniz. Karşı tarafa yol yapıp onların bayraklarını kırıp onları öldürmeniz lazım. Mega Rush'ta ise Mega Rush'ta e, dört takım var. Öncekinde iki takım. Bunda dört takım var. Orta olur. Ortada alevli ok, ay, alevli yay ve Diamond Chest Plate satılır ve e, can iksiri satılır. Regeneration. Ne diyorum lan ben? Her neyse sapıttım.
Ondan sonra cımına şey vardır. Party Blocks. Party Blocks mesela sizin elinize kırmızı bir blok gelir. Daha bunların hepsi bozuk. Kırmızı blok gelir. Hop, bunda kırmızı, eline burada kırmızı blok var. Sonra böyle bir sürü renkler vardır. Eline beyaz blok mu geldi? Beyaz blokta sonra bu bloklar silinir. Beyaz bloklar kalır. Sonra hep, hepsi tekrar gelir. Ha, öyle öyle oyun devam eder. Evet, evet arkadaşlar. E, bu server tanıtımı da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.